Merhaba dostlar. Bugün sizlere Niyâzi-i Mısrî üstadımızdan Arzularsın şiirini seslendireceğim. Bu şiirde Allah'a varmak için kendinden vazgeçmenin önemini güzel bir şekilde anlatmaya çalışmış. Hadi kulak verelim. Nefsini terk etmeden Rabbini arzularsın. Sen hayvanı geçmeden insanı arzularsın. Men arefe nefsehu fakat arefe Rabbe. Sen kendini bilmeden Rabbini arzularsın. Sen bu evin kapısın henüz bulup açmadan maşuka kavuşacak zamanı arzularsın. Dışarı üflemekle yakılır mı bu ocak? Gönlün Hakk'a vermeden ihsanı arzularsın. Dağlar gibi kuşatmış tembellik kardeş seni. Günah nedir bilmeden marifet arzularsın. Konuk için evin yok, hiç hazırlığın da yok. Issız dağın başında misafir arzularsın. Gece sayıklar gibi anlaşılmaz söz ile sen de mi ey nefsim irfanı arzularsın? Camı temizlemeden aynayı arzularsın. Zünnarını kesmeden imanı arzularsın. Küçük çocuklar gibi binersin tahta ata, tecrüben yok, silahın yok, meydanı arzularsın. Karıncalar gibisin, ufak tefek yürürsün, meleklerden ileri seyranı arzularsın. Topuğuna çıkmadan suyu deniz sanırsın. Sen dereyi geçmeden okyanus arzularsın. Haydi Niyazi yürü, atma okun ileri. Derdiyle kul olmadan sultanı arzularsın.